Üstünde bir şey var mı?
Hı?
Üstünde bir şey var mı?
Ne yani ya?
Kulaklık, düzenek falan var mı? Kulaklık var. Nerede var? Görebiliyor musun? Dur.
On.
Bant. Kamera şeklinde, e, düğme şeklinde kamera.
Düğme. Kulaklığın kutusu.
Pil. Çok miktarda pil.
Piller, yine küçük, çok miktarda piller. Düğme şeklinde kamera düzeneği.
Senin değil mi araba? Şoförü müydü? Kim? Heh, tamam. Gel bize bak. Şurada durabilirsin.
Kulaklık mikrofon. Bir adet daha kulaklık mikrofon. Çıkan parçaları, modemler, güç kaynakları, vücuda bağladığı kablo, bu Bluetooth bağlantını sağlayan sim kartlar, araç içinde çokça kart vizit, yine e, kulağa taktıkları Bluetooth kulaklıklar. Kırmızı poş çanta içinde dört tane poşet. Poşetlerde bağlı oldukları şeyin kamera grubunun kayıtları var. İçlerinde gene dediğimiz gibi düzenekli giysiler, kamerası, düzenek kısmı yaka kısmında, yaka kısmında düğme görünümlü kamera ve aynı şekilde modemi, güç kaynağı. Bir düzenek tespit ettik. E, tişörtün yaka kısmında düğme görünümlü bir kamera mevcut. Bu kameranın kablosuz bağlantısı mevcut. Şahsın arka kısmında, bel kısmındaki düzenekte bir adet modem cihazı mevcut. Yine kablosuz bağlantı e, kaydı sağlayan yine bir adet düzenek mevcut. Yine şahsın dışarıdaki şahıslarla iletişimini sağlayan e, kulağından çıkarmış olduğumuz bir adet kulaklık mikrofon mevcut.